Muhteşem bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Yeşilköy Sosyete Pazarı'na geldim. Pazarda ne var ne yok, hangi ürünler pahalı, hangileri ucuz sizin için tek tek araştıracağım. Bakalım söyledikleri kadar çok ürün var mı? Sizin için pazarın altını üstüne getirmeye hazırım. Siz de hazırsanız videomuz başlasın.
Buralara yaz günü kar yağıyor canım, ölene kadar seni bekleyemem. Ona buna benzemem, oyuna gelmem, senin için ölmeye söz veremem. Buralara yaz günü kar yağıyor canım, ölene kadar seni bekleyemem. Ona buna benzemem, oyuna gelmem, senin için ölmeye söz veremem.
Yeşilköy Pazarı'nda şu an bir ayakkabıcının önündeyim. Şu bota bakar mısınız? Kıştan çıkıyoruz ama bir sonraki kış giyebileceğiniz bir bot ve yüz lira. Bir tane daha örnek göstermek istiyorum. Eğer biraz daha metal takılıyorsanız bu bot da çok güzel görünüyor. Ve bunun fiyatı da yüz lira. Eğer daha uygun bir şey arıyorsanız seksen liraya da burada babetler ve ayakkabılar bulunuyor. Bol çeşit. Şöyle göstermek istiyorum. Ürünleri tek tek. Bence fiyatlar uygun.
Buna otuz altı var mı?
Eğer giymek istiyorsanız, almak istiyorsanız burada bol çeşit bulunuyor arkadaşlar. Karşıma gözlükler çıktı arkadaşlar. Şu an gözlükler, bu görmüş olduğunuz gözlükler elli liradan başlıyor. Bunlar doksan lira, yüz, yüz elli lira ve iki yüz, iki yüz elli lira şeklinde gidiyor. Ben gözlükleri gerçekten çok beğendim. Çok klas gözlükler var. Örnek göstermek istiyorum size, bakın. Yani birçok yerde bulamayacağınız örnekler var burada. Hem bol çeşit hem fiyatlar uygun. Şu an çok güzel bir gözlük buldum arkadaşlar. Bakın, hanımlara özel. Taşlı, tuşlu, inanılmaz güzel. Fiyatı iki yüz elli lira. Dolce Gabbana'ymış. Markası da burada yazıyor. Bir tane daha var modelimiz. Bakın, bayanlara özel. Hiçbir yerde görmediğim tarzlar bunlar. İnanılmaz. Şuna da bakmak istiyorum. Bunların fiyatları iki yüz elli lira arkadaşlar. Çok güzel bir standa daha geldim. Şu tişörtlerdeki tasarım örneklerine bakın. İnanılmaz ya, müthiş. Ben çok beğendim. Rengarenk, cıvıl cıvıl. Tam yaz havasında. Ve fiyatlar seksen lira arkadaşlar. Çok uygun gerçekten de.
Ben özel tasarım bu tişörtleri normal bir mağazada bulmanız mümkün değil. Yeşilköy Sosyete Pazarı'nda altıncı sokaktayım. Bu mağaza altıncı sokakta bulunuyor.
Hadi bakalım kızlar, içerideyiz.
Gelirseniz bu mağazaya uğrayın. Şöyle ürünlere yakından da bakmak istiyorum. Şu tasarımlara cıvıl cıvıl gerçekten de. Kelebekli olan var. İşlemeler çok iyi yani. Gerçekten çok iyi. Birkaç tane daha örnek bakmak istiyorum şöyle. Şu tişörtlere bakar mısınız ya? Çok güzel. Aradığınız her türde, her modelde ürün bulunuyor. Bak tavus kuşu tüyü. Yani özellikle yakından çekiyorum ki parlaklığını, işlemelerin kalitesini göstermek istiyorum size. Eğer daha sade istiyorsanız daha sade var. Daha renkli olsun istiyorsanız daha renkli olanı var. Şunlara bakın ya. Normal bir mağazada bu ürünü bulmanız mümkün değil arkadaşlar. Ama bu standta bayanlara özel yapılmış. Ucuz üründen ziyade kaliteli ürün almanızı ben tavsiye ediyorum. Özellikle rengarenk, cıvıl cıvıl hiçbir yerde bulamayacağınız ürünleri çekmeye çalışıyorum. Şimdi gezmeye, tozmaya, Bakırköy Sosyete Pazarı'nın altını üstüne getirmeye devam edelim. Öyle bir standa geldim ki yine gözleriniz bayram edecek. Yine bir kadın girişimcinin standındayım. Gördüğünüz gibi evinize mumluk, dekoratif ürün arıyorsanız ve komşularımı kıskandırmak istiyorum diyorsanız işte bu stand o stand. Gördüğünüz gibi bu mumluklar yüz liradan başlıyor. üç yüz liraya kadar gidiyor, dört yüz liraya kadar gidiyor setlere göre, zevkinize göre hangisini istiyorsanız alabilirsiniz. Bakar mısınız şu ürünlerin güzelliğine? Ve hepsi el işçiliği, fabrikasyon değil. Üzerine gümüş ve altın yaldız çekiliyor. Bazılarında boya işleme var. Bazıları sadece sade. Işıl ışıl duruyor resmen. Ben bayıldım bunlara. Kadın girişimcileri desteklemek istiyorsanız ve evimde şık olsun diyorsanız bu ürünler gerçekten de sizin için çok ideal. Bakın şu ürün ananasın bir alt modeli, ananas model ve fiyatı beş yüz lira. Daha büyük modelini istiyorsanız tabii fiyatlar yukarıya doğru gidiyor. Ama unutmayın bunların hepsi el işçiliği arkadaşlar. Kadın girişimcilerimiz bunları tek tek işleyerek yapmışlar. El emeği göz nuru. Bence fiyatlar uygun yani el emeği olarak. Bir de yeni bir ürünleri varmış. Onu da göstermek istiyorum. Çay kahve seti yeni yapılmış. Şöyle ürünleri göstermek istiyorum. Bakın bardakları koyuyorsunuz. Altlarında da hepsi cam. Vitrininize, gümüşlüğünüze bence çok yakışır bu ürünler.
Renk renk, çeşit çeşit hepsinden var. Evet, burası Yeşilköy Pazarı'ndaki beşinci sokak arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz değil mi? Elimi gösteriyorum. beşinci sokak. Mutlaka bu standı görün ve ziyaret edin. Eğer ben tütsü seviyorum diyorsanız çok özel bir standdayım arkadaşlar. Bakar mısınız ürünlere? Çok güzel, çok tatlı, çok minnoş.
on lira.
Ben bunları çok beğendim. Özenle yapılmış her biri. Mumluklar için.
El işçiliğidir efendim onlar.
Evet, abim de bana şu an bilgi veriyor. El işçiliği olduğunu söylüyor.
Polyesterdir.
Polyesterden yapılmış. Fiyatlarını da öğrenebilir miyiz? Ne kadardan başlıyor?
Öndekiler elli.
Evet, bu gördüğünüz ürünler elli lira. Arkadakiler doksan lira arkadaşlar. Ama dediğim gibi
Değişiyor mesela yetmiş beş lira. Yine polyester.
evet, yetmiş beş liraya da varmış.
yüz yirmi lira.
Evet, yüz yirmi lira.
Mesela orada ahtapot var.
Evet, şu bakın bu ahtapot doksan lira arkadaşlar.
doksan lira. Yanında hemen Bob Marley var.
Evet, Bob Marley'i de çekelim. Şunu söylemek istiyorum. Evinize güzel ve eşsiz bir şey almak istiyorsanız bence bu ürünler çok güzel ve hiçbir kimsede olmayacak. Ben çok beğendim. Siz de e, Yeşilköy Sosyete Pazarı'na gelirseniz beşinci sokaktaki bu standa mutlaka uğrayın. Sosyete Pazarı'nı gezmeye devam ediyorum arkadaşlar. İnanılmaz <laughs> ürünler var. O kadar çok çeşit var ki bak bak bitmiyor. Ama ben sizin için en özellerini çekmeye çalışıyorum. Hiçbir yerde bulamayacağınız ürünleri çekmeye çalışıyorum. Fiyatına bakmıyorum açıkçası. Kimi pahalı ürün sever, kimi ucuz ürün sever. Hiç önemli değil. Önemli olan aradığınız ve aklınızdaki ürünü bulabilmek. Benim amacım da bu. Hiçbir yerde göremeyeceğiniz ürünleri, aksesuarları ne varsa sizin için çekmeye devam edeceğim. Hadi pazarın altını üstüne getirelim. Ve en çok sevdiğiniz şeylerden birisi tabii ki aksesuarlar. Şu an çelik bileklik satan bir yere geldim. Ürünleri size şöyle göstermek istiyorum. Bunlar yüz elli liradan başlıyor. üç yüz elli liraya kadar devam ediyor arkadaşlar. Ama tasarımlar gerçekten iç açıcı. Altından gümüşten ayırt edilemeyecek düzeyde güzel tasarımlar yapmışlar. Ben kuyumcuda istediğimi bulamıyorum. Ben aksesuarcıya gidiyorum, istediğim ürünü bulamıyorum diyorsanız buradaki ürünler gerçekten de hepsi ayrı ayrı tasarım. Şu işlemeler çok güzel gerçekten de. Şu yılan bileklik harika görünüyor. Özellikle tek tek size göstermek istiyorum ki ürünlerin tasarımını iyice görün. Belki merak ettiğiniz, sevdiğiniz bir şey varsa Yeşilköy'deki sosyete pazarına gelip bu tezgahtan istediğiniz ürünü alabilirsiniz. Burada tabii kolyeler, broşlar da var. Broş örneklerini de göstermek istiyorum şöyle. Çok güzeller. Yine bilekliklere gelmek istiyorum.
Tasarımlar, işlemeler hepsi ayrı ayrı çok güzel. Mesela şunu göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Panter şeklinde çok güzel yapılmış. Diğer bileklikler de bu şekilde. Ve küpeler, yüzükler, onlar da burada. Ben bayıldım bu tezgaha. Şöyle de göstermek istiyorum tezgahı da. Eğer gelirseniz hemen Bakırköy Yeşilköy Sosyete Pazarı'nın girişindeki tezgah burası. Sol ilk tezgah. Buradan alışverişinizi yapabilirsiniz. Şu an çok değişik bir standa geldim. Burada yastık kılıfları satılıyor ve hepsi birbirinden özel tasarımlar. Evinizi kişiselleştirmek istiyorsanız bu standtan gelip kendine özel yastık kılıfları alabilirsiniz. Ben size birkaç tane göstermek istiyorum. Özellikle şu yastık kılıfını hatırlarsanız benim evimde tablosu var. Ben bu tasarımı çok beğendim. Özellikle Afrika motifleri harika olmuş. Burada kuş tüyü motifler de var. Tabi isteğe, arzu ve tarza göre rengarenk. Şunun şeyi, tasarımı çok hoşuma gitti. Şöyle tekrar göstermek istiyorum size. Şu renklerin canlılığına bakar mısınız? Evinize nasıl bir renk katar? Diğer örneklere de bakmak istiyorum. Mesela flamingo ve doğa motifi seviyorsanız bu yastık kılıfı çok güzel. Bir de fiyatları merak ediyorsunuz. Biliyorum, ben standtaki abiyle konuştum. Her bir kılıf için yirmi beş lira ödemeniz yeterli. yirmi beş lira bir yere gitseniz bir kahve parası arkadaşlar. Bence çok uygun fiyatlar. Şöyle motiflere de tekrar bakayım. Ne istiyorsanız markalı ürünlerin isimlerinin yer aldığı ürünler de var burada. Tarzınıza göre ister sade, ister renkli, ister doğa motifleri hepsi var. Şöyle yukarıya doğru göstermek istiyorum size. Aklınızın, hayalinize gelmeyecek ürünler, motifler bu standta var. Eğer ben evimi kişiselleştirmek istiyorum, kendi ruh halime göre dizayn etmek istiyorum diyorsanız bu stand gerçekten tam size göre. Abiyi tebrik ediyorum. Çok güzel bir stand açmış. Biliyorum ki beklediğiniz an geldi. Şu an çantaların olduğu yerdeyim. Bu çantalar kapış kapış gidiyor arkadaşlar. yüz liradan başlıyor, bin liraya kadar gidiyor. Ben elimden geldiğince ürünleri size çekmeye çalışacağım. Bakar mısınız? Son derece şık, parlak, gösterişli bir çanta. Daha küçük bir çanta istiyorum diyorsanız bakın burada bir çanta daha var. Ben sırtıma alır giderim diyorsanız bakın sırtınıza alabileceğiniz bir çanta daha var burada.
Ürünler son derece şık. Dediğim gibi yüz liradan başlıyor. Yukarıya doğru rakamlar gidiyor. Bakın mesela bir çanta daha buldum. Son derece şık. Diyelim ki daha küçük bir çanta arıyorsanız bakın o küçük çantalar burada da var. Modeller son derece güzel ve şık. Mesela bakın şu çanta yine taşlı bir çanta. Elinize alıp rahatlıkla bir düğüne, davete gidebilirsiniz. Veya kolunuza asmak istediğiniz çantalardan birkaç örnek yine burada var. Renk renk, çeşit çeşit, desen desen var. Mesela daha koyu renk bir çanta seviyorsanız mavi, beyaz tonda bir çanta veya olmazsa olmaz kırmızı bir çanta. Dediğim gibi ürünler çok, çeşitler bol. Yeşilköy'deki pazara gelirseniz burada çantalar biraz önce söylediğim gibi yüz liradan başlıyor. Yine çok şık bir standdayım arkadaşlar. Zara modeli terliklerin olduğu yerdeyim. Bir bakar mısınız şu işlemelere, şu tasarımlara? Hepsi birbirinden güzel. Ben çok beğendim. Eminim bayanların ayaklarına da çok yakışacaktır. Fiyatlarını soruyorsanız tabii ki aklınızdaki şey bu. iki yüz liradan başlıyormuş arkadaşlar bu fiyatlar. Bakın şöyle de göstermek istiyorum. Boncuklu olanları da var modelleri. Evet, bu son bir tane kalmış. Eğer ilk gelen alır, öyle söyleyeyim. Şuraya doğru fiyatlar yüz elli lira ve yüz otuz lira şeklinde devam ediyor. Yine bunları da size göstermek istiyorum.
Buradakiler yüz lira şurası.
Çok şık ya harbiden. Hepsi birbirinden özel. yüz liraya modeller de varmış. Onları da göstereyim şöyle.
Bu Hermesler yüz lira.
Bu terlikler de yüz liraymış arkadaşlar.
Bunlar da yüz lira. Şunlar fırsat ürün yüz lira.
Evet, bunlar fırsat ürünleri. Kaçırmayın diyelim. Olmazsa olmazlardan birisi tabii ki mutfak gereçleri. Şu an öyle bir standa geldim ki evinize lüks ve kalite katacak arkadaşlar. Şu kepçelerin, kaşıkların güzelliğini göstermek istiyorum. Çoğu yerde bulamayacağınız ürünler burada gerçekten çok uygun fiyata. otuz beş liradan başlıyor arkadaşlar. Fiyatlar yukarıya doğru gidiyor. Hatta burada bakın setler de var. yüz elli liradan başlıyor, iki bin liraya kadar gidiyor. Arkadaşlar dördüncü sokakta bakın gösteriyorum. Sokakta burada bakın tabela. Hemen dibinde Serhat abiyi bulun. Serhat abinin standındaki kaşık, çatal, kepçe ne arıyorsanız en güzellerinden, en şıklarından hepsi bu standta. Ben birçok yer gezdim ama böyle şık ve güzel ürünler görmedim. Serhat abi sağ olsun bize izin verdi çekim için. Ürünlerini de bize gösterdi.
Dediğim gibi eğer kızınız oğlunuz evlenecekse, evinizdeki setlerinizi yenilemek istiyorsanız bu standa mutlaka uğrayın. Bakın burada değişik ürünler de var. El emeği göz nuruymuş. Tamamen el emekleriyle yapılmış. Ürünleri de şöyle gösterelim size. Eğer bu tarz ürünlerden hoşlanıyorsanız bence bu stand tam size göre diyelim. Bakın arkadaşlar, stand sahibini de üzerinde görüyorsunuz. Ürün nasıl duruyor? Şöyle bir gösterelim. Bence çok şık, çok güzel. Dediğim gibi hiç kimsenin üzerinde göremeyeceksiniz. Sadece size özel bir ürün olmuş olacak. Arkadaşlar şu taşlara bakın. Eğer enerjim düşük, yıldızım düşük, hiç işlerim yolunda gitmiyor diyorsanız belki aradığınız şey bu taşlardadır yani. Bakın çeşit çeşit, renk renk taşlar var burada. Arkadaşlar bir kadın girişimcinin yanındayım şu an. Emel Hanım yanımda. Hepimizin sorunları olan e, sağlık problemlerine çözümler üretiyor. Ben standını görünce gerçekten bayıldım. Şimdi kendisine, Emel Hanım'a mikrofonu uzatıyorum. Ürünler hakkında bilgi alabilir miyiz?
Ürünler hakkında şunları söyleyeyim. Arkadaşlar, eee, Türkiye yerli sermaye, kurucumuz Türkiye'nin ilk Türk doktorlarından Doktor Cevdet Tuna. Eee, kendisi bize miras olarak bıraktı. Kadın, Türkiye'deki kadın girişimcilere de istihdam sağlıyor. Fabrikamız İstanbul Ömerli, Çekmeköy'de. Türkiye'den yüz yirmi beş ülkeye ihraç ediliyor. Gururla söylüyorum. Ürünlerimize gelirsek de, e, hem kozmetik hem sağlık, gıda takviyeleri. Şu anda da yeni gıda takviyesi fabrikamız kuruluyor. Bu şekilde yani bizler de adını duyurmaya çalışıyoruz.
Peki standınıza en çok hangi sağlık problemiyle geliyor müşteriler?
Cilt, cilt yani olmazsa olmazı biliyorsun. Yani ya, e, kılcal damar çatlaması ya ağrı sorunları oluyor. Mesela şu farmasinin en küt ürünü ağrı kesici kremi, at kestanesi ağrı kesici. Hamilelerden tutun, e, orta yaşa kadar kullanıyorlar. Kahvelerimiz. Genelde bu. Hani bize ruj için, maskara için nadir uğruyorlar. Bilen alıyor gidiyor ama bize en önemlisi sağlık problemleri için. De, nasıl diyeyim? Biz ilaç sektörü değiliz ama ilaç kadar değerli ürünlerimiz var. Egzama, mantar. Böyle.
Emel Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Biz gezmeye devam ediyoruz. Yeşilköy Sosyete Pazarı'ndaki gezimiz devam ediyor arkadaşlar. Yanımda Ahmet Bey var.
Merhaba.
Yıllardır burada çalışıyor. Bize ürünler hakkında ve fiyatlar hakkında bilgi verecek. Önce Ahmet Bey, sizi tanıyalım.
Adım Ahmet Kes, İstanbul Pazarcı Odası hem de yönetim kurulu üyesiyim. Yaklaşık kırk yıldan beri pazarcılık yapıyorum.
Mesleğimizi devam ettiriyoruz işte. Ürünler sezonun yeni ürünleri zaten. Hepsi otantik elbiseler. Ee, bizdeki fiyatlar mağazanın yarı yarıya oluyor. iki yüz liradan başlıyor. üç yüz elli liraya kadar elbise var. Ama hepsi özel ürünler, hepsi pamuk ürünler, dokuma ürünler. Gayet güzel şeyler yani.
Evet.
Herkesi bekleriz.
iki bin yirmi iki yılı yazının trend kıyafeti hangisi olur? Renkleri hangi olur? Bir, bir iki tane örnek gösterin bize. Olur mu?
Oranj gündemde, bej gündemde, saksı maviler gündemde. Bu desenler çok gündemde. Yaz için ideal desenler bunlar.
O Osmanlı lale motifleri.
Aynen, lale motifleri. Onlar gündemde.
Evet. Evet. Sanki bu sene biraz uzun kıyafetler, uçuş uçuş, rahat.
Uzun, uzun, uzun. Salaş, salaş, uzun, geniş, rahat. İnsanların hatlarını belli etmeyecek gayet güzel şeyler ortaya çıkardılar yani firmalar. Güzel şeyler yapıyorlar. Biz de satıyoruz.
Tamam. Çok teşekkür ederiz Ahmet Bey.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Sağ olun. Arkadaşlar Ahmet Bey'le röportaj yaptım ama siz ürünleri yine sosyal medya hesabından da takip edip sipariş verebilirsiniz. Eğer buraya gelecek kadar zamanınız yoksa ya da İstanbul'da yaşamıyorsanız Kes Butik'ten sipariş verebilirsiniz. Ürünleri ben yine elimden geldiğince size göstermeye çalışacağım. Ayrıyetten. Bu sene gerçekten de uçuş uçuş kıyafetler moda. Rahat, salaş. Renkler görüyorsunuz. Tam yaz renkleri. iki bin yirmi iki yazına uygun renkler. Ben bu mağazayı çok beğendim. Ürünleri de çok beğendim. Bayan arkadaşlara şiddetle tavsiye ediyorum. Evet, erkek takipçilerimi de unutmadım. Bakın, boxer'ların olduğu bir standa geldim. Rengarenk, çeşit çeşit boxer'lar burada mevcut. Tanesi yirmi lira, değil mi? Evet arkadaşlar, şu an Mihriban Hanım'ın yanındayım. Ee, önce Mihriban Hanım'ı tanıyalım. Kaç yıldır esnafsınız?
Vallahi doğduğumuzdan beri esnafız, baba mesleğimiz.
Evet.
E, yani bu işi yapıyoruz şu an.
Yeşilköy pazarında sanki e, kadın girişimciler, kadın esnaflar daha ağırlıkta gibi geldi bana.
Şöyle Yeşilköy e, biraz daha ağırlıklı. Buranın kapalı pazar olmasının etkisi var tabii ki de. Hani kapalı pazarda bir nebze daha çok bayan ağırlıklı ama burası daha fazla. Yeşilköy çok fazla yani.
Te- teşekkür ederiz, sağ olun.
Rica ederim.
Kendiniz için değil ama çocuğunuz için bir şey arıyorsanız bakın on beş liradan başlıyor. Şöyle gösteriyorum. yirmi lira, kırk beş lira ve elli liraya doğru fiyatlar gidiyor. Ürünleri de şöyle göstermek istiyorum. Çocuğunuz için pijamalar, iç giyim, renkler, tasarımlar, ürünler böyle arkadaşlar. Arkadaşlar şimdiden önümüzdeki kışın hazırlığını yapmak istiyorsanız kürk satan bir yerdeyiz. Bakın ürünleri şöyle size göstermek istiyorum. iki bin liradan başlıyor arkadaşlar.
En eski kürkçü. Kimse kalmadı.
Yukarıya doğru gidiyor. Esnaf abimizin ismini de söyleyeyim. Enes Bey. Enes Bey'in mağazası. Şöyle birkaç tane de ürün göstermek istiyorum.
Evet.
İmitasyon mu orijinal mi bunlar?
Orijinal, hepsi orijinal. Bizde imitasyon yok.
Orijinal.
Evet. Şöyle ürünü göstermek istiyorum size. Bakın. Eğer şimdiden önümüzdeki kışın hazırlığını yapmak istiyorsanız bu ürünler çok güzel. Evet, esnaf abimizin Instagram hesabında gösterelim. Kapalı Çarşı Deri Kürk Sanayisi diye geçiyor. Bakın telefonları falan da var burada.
Var, her şey var.
Evet, Enes Bey'i de böyle yakından tanıyın.
Eyvallah, eyvallah.
Yeşilköy Sosyete Pazarı'nda beşinci sokakta bu mağaza. Eğer ilginizi çeken ürün olursa mutlaka gelin. Buradan alışverişinizi yapın. Burada ürünler kapış kapış gidiyor maşallah. Çünkü fiyatlar yirmi beş lira. Bakalım. Yani burada bayan kıyafetleri satılıyor. Tişörtler, etekler, ne ararsanız var. Ve yirmi beş lira fiyat. Çok uygun. İki kahve fiyatına ya da bir kahve fiyatına bir tişört alabilirsiniz. Bir ürün alabilirsiniz buralarda. Dediğim gibi pahalı ve kaliteli ürünlerin yanında böyle uygun fiyata satılan ürünler de var. Ve muhteşem bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Gerçekten Yeşilköy pazarında yok yoktu. Erkekler için çok bir şey olmasa da bayanlar için çeşitlerin ve ürünlerin sınırı gerçekten yoktu. Ben bu videonun gerçekten bitmesini istemedim. Ama maalesef her şeyin bir sonu olduğu gibi bu videonun da bir sonu var. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Yeşilköy Sosyete Pazarı'na uğramayı da unutmayın. Hoşça kalın.